Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı, karizmatik oyuncumuz, oyunculuğu muhteşem olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin yepyeni görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.